Sıradan bir kurt uluması değil bu. Bu bir çağrı, kaderin çağrısı. Kurt bir rehberdi. Yenemediği bir his onu kurdun peşinden sürükledi. Çocuk ne olduğunu bilmiyordu. Neden kurdu takip ediyordu bilmiyordu. Bildiği tek şey artık o bir çocuk değildi. Bozkurt onu dağların tepesinde bir mağaraya getirdi.
Bozkurt çocuğun mağaraya girmesini istiyordu. Çocuk çok cesurdu. Korkusuzca mağaraya girdi. Bozkurt dışarıda bekledi. Mağara karanlıktı. Çocuk korkmadı, aksine kararlı bir şekilde ilerlemeye devam etti. Karanlığın içinde bir ışık vardı. O ışığın altında aksakallı bir ihtiyar çocuğu bekliyordu. Çocuğa baktı ve ona bir kolye gösterdi. Bu sıradan bir kolye değildi. Bu kut alametiydi.
Türk milleti zor durumda. Tengri sana kut verdi. Senin kaderin Türklere yol göstermek, bahtın açık olsun.
Çocuk bir dağın yamacından obasına bakar, yanında rehberi Bozkurt da vardır.
Ne mutlu Türk'üm diyene.